Sayın Divan, Sayın Başkanım, değerli oda başkanlarım, kıymetli delegasyon ve kıymetli misafir meslektaşlarım. Hepinizi biz yakın bir zamanda yaşadığımız bir acının atmosferi içinde acımızın renksizliğini hatırlatacak telefonlardan dolayı sizlere müteşekkirim. Ee, onun bir teşekkürünü yaptıktan sonra konuşmama başlayacağım. Allah da sizlere de yaşatmasın inşallah böyle acılar, böyle sıkıntılar. Meslek sorunlarımızı bütün kürsüye gelen arkadaşlarımız ifade ettiler. E, zaten dertlerimiz hemen hemen aynı. Özelde e, bu sorunumuz daha iyi, daha önemli, daha büyük, şöyle stratejiyle e, bunu çözelim diyen arkadaşlarımız da oldu. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bizim bu süreç içerisinde bu sorunların üstesinden gelebilmemiz için evet bir adım ötesinde üç beş dakika sonrasında ya da bir saat sonrasında, bir gün sonrasında e, burada yönetime talip olan arkadaşlarımızın, ekiplerimizin meslek birlikteliğine halel getirecek eylem ve söylemlerden uzak durması bu sorunların çözüm için katkı sağlayacağını düşünüyorum. Özellikle hassasiyet bekliyorum. Bir veteriner hekim, bir oda başkanı, bir meslektaşınız olarak e, bu konuda hassasiyet bekliyorum. Sorunlarımızın e, çözümü için ben bir yetiştirici birliğimizin bize yaklaşımını söyleyeyim veteriner hekimlere. Siz diyor, şimdi burada biz bize veteriner hekimleriz. E, siz diyor ilgili bakanlıkta köşe başlarını tutmuş meslek mensuplarısınız. Aleyhinize çıkacak bütün konuları bir şekilde bir arkadaşınızın yardımıyla bilgi sahibi olup engelliyorsunuz. Evet, bu güzel bir diyalogtan geçiyor. Diyaloğun kötüsünün zararı olmayacağını düşünüyorum. Şimdiye kadar yapılmışların üzerine bir şeyler daha yapılaraktan bu sorunların istediğimiz seviyelere çekilmekle ilgili bize biraz önce Sabahattin Başkanımızın söylediği gibi arşiv oluşturacak birikimle taleplerimize cevap almanın gücü olacağını kanaatindeyim. Dolayısıyla bu birlikteliği halel getirmeyecek bir süreci yönetmek de siz değerli delegasyona, siz değerli hazırına düşüyor. Bu konudaki hassasiyetiniz için de şimdiden de teşekkür ediyorum. Genç meslektaşımız benim ağzımdan aldı lafı. Biraz önce Salih arkadaşımızdı galiba. Bizim sorunlarımızın bir kısmı mevzuat sorunları, yasal sorunlar, kanuni sorunlar. Şimdi yeni hükümet sisteminde de bunları değiştirmek akşamdan sabaha bir yönergeyle, bir talimatla, bir genelgeyle olmadığı için bir güç gerektiriyor. Ve bu gücün de ifade edeceği, çözüleceği yerde maalesef ve maalesef meclisimiz. Mecliste biz meslek mensubu olarak eski meslektaşlarınızdan bir tanesiyim. Paranın içinde sıkışmış meslek mensubu olduğumuz için ağırlığımız buralara talip olmuyor. Ama oralara talip olmadığımız sürece de işimiz çözülmüyor ve bu kürsülerden de sürekli konuşuyoruz, işimiz çözülmüyor diye. İşimizin çözülmesi için siyasi partinin rengini, adı, kimliği çok önemli değil. Mutlaka ve mutlaka özellikle genç meslektaşlarım önlerinde yeterli süreler var. Bu enerjileri burada tüketebilirler, siyasete talip olabilirler. Biz de bu sorunları burada daha az konuşuruz. Sürem de doldu. Teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum ve yeni yönetime de başarılar diliyorum.